İki demler.
Bizi çek.
Deneyimizin adı sabun köpüğü deneyi. Kullandığımız maddeler neymiş? Hidrojen peroksit, potasyum iyodür ve sıvı sabun. Potasyum iyodür ile hidrojen peroksitin karışımından açığa çıkan oksijen gazı sıvı sabunun köpürmesini sağlayacak. Şimdi o deneyi yapmaya başlayalım. Bir miktar sıvı sabun koyalım.
Ne kadar? Ne kadar hocam? Patlayacak.
Önemli değil çok. Az bir miktar koydum.
Abdurrahman. Gaz. Çok az.
Evet, şimdi bir miktar bundan koyalım.
Neydi?
Bir spatül.
Toz mu hocam o?
Şimdi ben sana koyacağım 5 kilo 5 kilo.
Evet.
Hocam
Evet.
Bak bak biraz zorla.
Biraz zorla.
Şimdi şunu koyalım.
Hiç
Şunu çekelim.
Döküyor döküyor döküyor.
Bakalım köpürecek mi? Evet, çekil. Evet.
Hocam o köpürdü mü yoksa?
Evet, çıkan gaz oksijen gazı sabun köpüğünü köpürtüyor. Tamam mı?
Kahve gibi oldu ya, ne güzel.
Hocam bir daha yapabilir miyiz?
Ben az bir şey.